A B C D deltoid, E F K bulundukları kenarların orta noktaları. Bu kenarla bu kenar. Bununla bu. Ve e, A B D B C eşit olduğuna göre bununla da bu birbirine eşittir. Şimdi burada ne yapabiliriz? Bir de ne vermiş? A C eşittir K F. Bunu farklı bir renkle gösterecek olursak. A C burası nereye eşitmiş? Bu parçaya eşitmiş. Şimdi burada nasıl bir yol izleyebiliriz arkadaşlar? Ben buradan burayı birleştirirsem burası doksan derece olur arkadaşlar. Neden? Bu köşegeni çekelim. Diğer köşegeni de çektik. Bu da bunlara paralel olmuş olacak. Burası doksan ise burası doksan. O zaman burada doksan. Şekil daha karışmasın diye iki adım geri çekeceğim arkadaşlar. Bunu çektik. Şimdi ben A C'ye iki ne diyelim? X diyelim. A C iki X ise benzerlikten burası ne olur? X. O zaman F K da aynı şekilde olmuş olur arkadaşlar. F K da iki X. doksanın karşısı iki X, alfanın karşısı X. Ne vardır o zaman burada? otuz, altmış, doksan. Alfa otuzdur. Cevap da A seçeneğidir diye söyleriz.